Bir devletin karşılıksız, sınırsız para basması, ondan sonra enflasyonla insanların servetini eritmesi ne kadar yasal? Yasal, tamam. Peki ahlaki mi? Kesinlikle hayır. Ama ceza yemiyorlar. Yani onlara serbest. Size yasak. Para bastığın zaman sen kalpazan oluyorsun. Zaten kripto paralarla ilgili bazı arkadaşlar işte hep sen niye buna karşısın falan. Arkadaşlar dünyada bütün savaşlar zaten paranın hakimiyeti için yapılır. Sen almışsın o paranın hakimiyetini, gidip ellerinle birilerine işte şöyle para böyle para vermezsin, kaptırmazsın, tamam mı? Yani bu yüzden zaten dünyadaki bütün savaşların kökünde, özünde, arkasında çeşitli dini, siyasi, ırki, anladın mı? Bir sürü şey olabilir ama özü hep paradır. Para hakimiyeti. Bugün Amerika'nın dünyada verdiği petrol, şu bu falan hepsi ikinci derece. Birinci derece savaş parasının rezerv para olarak güçlü kalması. Bundan 100 sene önce İngiltere'nin parası Amerika'nın şu anki doları konumundaydı. Ondan daha önceleri Hollanda'nın parası bu durumdaydı. Şu an dünya merkez bankaları, dünyanın en büyük kalpazanları 4 tane: FED, Japon Merkez Bankası, ECB Avrupa Birliği Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası. Bunlar her ay, her ay bakın hilafsız İsviçre'de toplantı yapıyorlar. Bu ay ne yapacağız? Nasıl yapalım? Amerika diyor ki abi ben şiştim diyor. Millet almıyor benim tahvilleri diyor. Biraz el verin ya diyor. Sonuncuyu anlatıyorum. Japonya diyor ki sen abi Kurodo gitti, Hurodo geldi diyor. Sen ne yapacaksın diyor. Pamuk eller cebe beyler diyor. İşimiz bozuluyor diyor. Kurodo diyor ki tamam ben diyor az alacağım dedim ama bu ay çokça alayım bari seni kurtarayım diyor. Birbirlerini kurtarma yarışına girdiler. Durum çünkü kalpazanlar dediğim gibi resmi kalpazanlar birbirini kurtarma yarışındalar. Siz de bu arada onların o plastik fişlerine yatırım yapıyorsunuz. Arkadaşlar durum bu kadar kötü. Bunlar makro konular. Bizim dışımızda istesek de böyle değiştiremeyiz. Siz tadınızı kaçırmayın. Siz geceleri rahat uyuyun. Gündüzleri huzurlu dolaşın. Tamam, paranızı paradan parayı yasal yollardan yapmaya devam edin. Bu işlerin çünkü dünyadayken çok da yani ihtirasa gerek yok. Yani saat takmasanız da olur. Yani tamam mı? Zaten o tip. Hadi takacaksan da illa diyorum ya, yani marka olması falan şart değil. Siz kendinizi terbiye edin. Nefsinizi terbiye edin. Onun dışında benim size önerebileceğim, kimse size huzur vaat edemez. O siz edeceksiniz. Siz diyeceksiniz ki tamam ben bu sistemde içim huzurlu, rahatım, istediğimi yapıyorum. Bereket versin, güzel de kazanıyorum. Ha, bazıları bereket versin dediği <laughs> yöntemler hiç bereket verilecek yöntemler değil. Onu söyleyeyim. Onlar öyle söylüyor. Kendini inandırmış adam. Rasyonalize etmiş. Yani rasyonalize etmek. Sen mesela kaçak inşaat yapıyorsun. Diyorsun ya bu sitedeki herkes kaçak inşaat yapıyor. Tamam abi. Herkes adam öldürse sen de adam mı öldüreceksin yani? Bu işte rasyonalize etmektir. Herkes yapıyor. Ben niye yapmayayım? Durum oraya geliyor. Evet. Rasyonalize etmeyecek şekilde içinizi rahat edecek şeylerde diyorum. O zaman herkese leşberlikte ne diyeyim size sonsuz ufuklar diliyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.